Mustafa Kemal 19 Mayıs 1919'da kendisi bile isteye Samsun'a çıkmamıştır. Faik Rıfkı Atay'ın söylediğine göre kendisini Samsun'a gönderen Vahidettin An'dır. Padişahla Mustafa Kemal'in son görüşmesinde padişah diyor ki, "Paşa paşa, devleti kurtarabilirsin. Paşa, şimdiye kadar devlete çok hizmetler ettin. Paşa, bu devleti kurtarabilirsin." Padişahla son görüşmesi bu şekilde. Padişah tarafından kendisine verilen büyük yetkiler. Bu geniş yetkiyi beni İstanbul'dan sürmek ve uzaklaştırmak amacıyla Anadolu'ya gönderenlerin bana nasıl verdiklerine şaşırabilirsiniz. Bendeki diğer nutuk da aynı doğrultuda. Bunu söylememin sebebi bazı nutukların sansürlü olması. Kendisi Samsun'a gitmek istememişti demiştim. Beni İstanbul'dan sürmek ve uzaklaştırmak amacıyla cümlesini yakalarsanız ne demek istediğini anlayabilirsiniz. Peki Mustafa Kemal'e verilen geniş yetkiler nelerdi? İngiliz vizesiyle Samsun'a çıktığını duymayan kalmamıştır herhalde. Mustafa Kemal'in tayin emri çıkınca yanında gelmesini istediği bazı arkadaşlarının isimleri. Kendi imzası. Anadolu'da ve milli direniş hareketlerinin mülki makamlarında müfettişlik emrine verilmesi. Yani herkes birden Mustafa Kemal'in emrine giriyor. Samsun'daki 3. Ordu ile Erzurum'daki 9. Kolordu'nun Mustafa Kemal'in emrine verilmesi. Mustafa Kemal Paşa diyor ki, 3 aylık maaşım önceden verilsin. Bunlar verildikten 3 gün sonra hareket ederim. Kendisiyle beraber Samsun'a gitmek istediği arkadaşlarının isimleri. Kendi el yazısıyla 23 kişiyle Samsun'a geleceğini ve yerinin şimdiden hazırlanması. Kendisine verilen yetkiler o kadar genişti ki. Maraş ve Kayseri mutasarrıflarına 9. Ordu müfettişliğinden emir gelirse uymaları. Yani Mustafa Kemal Paşa bir padişah olsaydı en fazla bu kadar yetkisi olabilirdi. Diyecekler ki Vahdettin Mustafa Kemal'i geri çağırdı. Her şeyi siz biliyorsunuz zaten. Bu belgede İngilizler Mustafa Kemal Paşa'nın derhal İstanbul'a geri çağrılmasını istiyor. Eğer ülkeniz işgal altındaysa, işgalcilerin dediklerini yapmazsanız ülkenizde yapmadıkları tahribat kalmayacaktır. Bu suretle Harbiye Nazırı Şevket Turgut Paşa Mustafa Kemal'in geri çağrılmasını istiyor. Bakın burada kendisi itiraf ediyor. Benim İstanbul'a götürülmem için İngilizlerin İstanbul hükümetine baskı yapmaları pek muhtemeldir. Çünkü benimle İngilizlerin arasında resmi bir ilişki var. Mustafa Kemal Musul'a çağrılıyordu. Kömür ve benzin olmadığından dolayı devletten yardım istiyor. Geri çağrılması ile ilgili Mustafa Kemal Paşa'nın telgrafına cevap. Biz seni çağırmıyoruz. Senin geri çağrılmanı İngilizler istiyor. Belgeler bu şekilde söylüyorsa sizin ne söylediğinizin hiçbir önemi yoktur.